Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gelişim paketi almaya değer mi? UC iadesi var mı? Bundan bahsedeceğim. Ve aynı zamanda hesabımda günün ilklerini açacağım. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum ki bu duyurudan ben de memnun değilim. Abone olmayan kullanıcıların yanı sıra abone olup etkileşim olmayanlar da var. Sizden ricam abone değilseniz abone olmanız, aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Özel teklifler kısmına geliyoruz. Gelişim paketi var. Burada görevler var. Bu görevleri yaptığınızda zaten puan kazanıyorsunuz. Puanlarla da buradan paketlerin kilidini açıyorsunuz. Eskiden Growing Pack'te en sondaki paket en karlısıydı. Şimdi 250 UC'yi 820 gelişim puanıyla en sondaki paketi alırsak UC iadesi yok. Ve en önemlisi burada bedava diyebileceğimiz pek bir şey de yok. 5 boya 3 materyal parçacığı 5 tane de süreli 50 UC'lik indirim kuponu veriyor. Yani eskiden silah desenidir, settir gibi şeyler veriliyordu. Ve geri harcadığınız UC'de iade aldığınız için o ürünler size bedava geliyordu. Şimdi UC iadesi yok. Onun için parasını ödeyip almış oluyorsunuz. Onun için dikkatli olarak alın. Yani UC iadesi yok. İade var diyerek almayın. Ben bilerek alıyorum. Şimdi alımı gerçekleştireyim. Etkinlik süresince bir paket alma hakkınız var. Şöyle ki işte sondaki paket aldığımız için bu paketi alamıyoruz. Ki zaten en karlısı sondaki paket 5 boya, 5 adet 50 UC'lik indirim kuponu, 3 adet de modifikasyon malzeme parçası bulunuyor. Ve buradan da kupon kazanmış olduk. Kupon demişken burada da görevler var Mythic setleriyle. Bu görevleri yaparak da buradan pembe kupon kazanabilirsiniz ve pembe kuponlarla da şöyle ki hemen sizlere göstereyim. Desen saplayan parçacığı, materyal parçacığı, indirim kuponu, malzeme sandığı kuponu ve buradan yıldız taşı parçacığı da elde edebilirsiniz. Şimdi gelin günlüklerini açalım ve günlüklerini öncelikle Mythic'ten başlayalım. Nokta oluyor. Mirado. Severiz. Kalıcı olarak gelse daha iyiydi. Hadi bakalım, bismillah. 3 boya. Her yerim boya. 1840 boya var. Burada 50 UC'lik indirim kuponlarını kullanabiliriz ama ben önümüzdeki nihai saklamayı düşünüyorum. Şimdi geçelim buraya. Aa, güzel bir şey gelmiş. UMP desenini bayıldım. Çok güzel ama keşke yükseltilebilir olsaydı. Genelde bu surprise spinlerde de genelde bunlardan kazanıyorsunuz kırmızı kristal. Kırmızı kristal dükkanında da popülerlik kalkmış. Artık yani benim için hiçbir işlevi kalmadı aslında.
Bu indirim kuponlarını burada kullanabiliyorsunuz. Geldik Sonic Spin'e. Ben Sonic Spin'de 32 defa açılım yaptım. Açılım videosu yayında. Kanalda gösterebilirsiniz. Siz kaç UC'ye neler çıkarttınız? Genelde uğurlu para veriyor. Uğurlu param da bitti. 1085'e düştüm. Buradaki sete bayılıyorum. Daha doğrusu setlere. Uğurlu parayla da almayı düşünüyorum ama şu an etkinliğin sonuna kadar günlüklerini deneyeceğim. Belki çıkar. Çıkmazsa jetonla alacağım. Popülerlik. Materyal Titan iyiydi. Bu çarka zaten lafım yok. Batırdı beni. Anam. İndirim kuponunu kullanmış ya. Ben bileydim basmazdım. 30 UC'ydi. 10 UC görünce ben herhalde başka bir etkinlikten indirim falan filan geldi sandım. Neyse bir tanesini buraya harcamış olduk. Bu da bonus pass çarkı aslında. Bonus pass ürünleri geldi. Şöyle ki ben bonus pass'i açıp da görevlerini yapmıyordum ilk zamanlar. Onun için bu ürünlerin çoğu bende yok. Bunu zaten uğurlu parayla aldım. Bunlar zaten günlüklerinden geldi. Şunlar. Şunlar da zaten çıkmadı daha. Bu arada motor bende varmış. Herhalde Royal Pass'ten gelmiş, hatırlamıyorum. Bunu zaten başka bir sandıktan almıştım. Uğurlu para nedir? Nasıl kazanılır, kasılır, biriktirilir? Ev parası, AG, materyal parçacığı, boya gibi şeylerin videoları gelecek. Haberdar olmak arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun canlar.